Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A on altı cihazımızın hızlı kurulumu nasıl yapılır size onu göstereceğim. Cihazınız kutudan çıkardınız veya sıfırladınız. Yapmanız gereken başlangıç seçeneğimizden incelemeyi seçin. Bunları kabul ediyoruz. Eğer başka bir cihazdan bu cihaza geçiş, geçiş yapacaksanız iPhone, iPhone, iPhone diyorsunuz, Galaxy veya Android yazıyorsunuz veya manuel olarak da aktarabilirsiniz. Manuel olarak aktaralım. Wi-Fi seçmeniz gerekiyor.
Bir de çünkü e, negatif
Ben sadece hızlı kurulum yapacağım. Ana menüye nasıl erişilir? Bu arada arkadaşlar, KAZĞANLAR İletişim olarak yeni shop uygulamamızdan, web sitemizin üzerinden aksesuar ürünleri satıyoruz. Teknik parça, ekran, herhangi bir aklınıza takılan herhangi bir problem veya herhangi bir soru olursa lütfen yorum kısmında veya bizimle WhatsApp'ta veya telefon numarasıyla iletişime geçebilirsiniz. <clears throat>
Peki Sultan Erdoğan
Benden Wi-Fi istiyor. Uygulama verileri kopyalama diyoruz. Eğer sizin varsa kopyalayabilirsiniz.
Çocuklar merhaba. Ya bu çocuğa telefon almıştık ya. Bunu sürekli şarj etmiyoruz. Yeni olanı bırakmıştık onu ama. Neden öyledir abi ya?
Evet arkadaşlar. Geç diyoruz. Atladık. Kabul ettik. Karanlık mod ve gündüz aydınlık modu size kalmış bir şey. <clears throat>
Benim açıkçası aklıma şey geldi. Hani burada birkaç telefon kullanırsan
Ve böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.